Merhaba arkadaşlar, ben Osman Pekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 25 Ağustos Perşembe öğleden sonra. İşten güçten ancak fırsat bulabildim. Kuşları şimdi bir açacağım. Çok sağlam yağmur yağdı. İstanbul'u sel suya götürdü. Hava serinledi. Yani kuşlar eğer uçabilecek durumda olsaydı uçururdum aslında ama maalesef hepsi tüyde. Ben şimdi kuşları bir açacağım. Altında yavru olanlar da var. Bunlar bir çıksınlar, hava alsınlar. Banyo yapmak isteyen varsa banyo yapsın. Hava aşırı nemli. Kuşlar da bunu almışlar. Alayı görüyorsunuz. Kendi kendine sökülüp takla atan. Kalkıp uçmak isteyen turluyor zaten. Baskaları gördünüz. Bunların da bu banyoluklarını temizlemiştim. Yeni su doldurmuştum ama yağmurdan dolayı biraz toz inmiş içine. Demek ki hava bayağı kirliymiş. Yağmur durdu şimdi. Yağmıyor. Ama yerler hala ıslak gördüğünüz gibi. Biraz önce yağıyordu. Hazır durmuşken dedim bir fırsat bulup kuşları bir açayım. Kuşların ne kadar tüyde olduğunu böyle yakından görebilirsiniz. Kafa, boyun, her tarafları tüyde. Bazıları tüyden çıkmaya daha yakın ama bazıları böyle gördüğünüz gibi bayağı bir yoğun tüydeler. Evet, iki tane baskı havalandı. Evet, uçmak isteyeni zorla tutamayız arkadaşlar. Uçmak isteyen uçar. Evet, üçüncü baskı da gitti. Zaten 4 tane baskamız var biliyorsunuz, iki çift damızlığı bıraktık. Nuhudi yavrulardan geriye bu kaldı. O da bu alayla eş tutmuştu. Onlara bir yavru bakmasına izin verdim. Kuşlar çünkü tüyden dolayı yatıyorlar ya, ağırlaşmışlardı. Zayıflamaları iyi olur. Uçum öncesi bir yavru baktırıyorum. Hem de bir yavru bakmış olur. Sökülmedi bu havada, taklayı bile çevirmedi ama çevirmiş olanı biliyorsunuz Gökdoğan kaptı. Şu an o ikisi eş. Bu alanın eski eşini çünkü öbür kesmesi güzel alaya eş yaptım balkonda. Hatta bir yavrusu bile büyüyor. Şu an burada baskaların altında. Bakın takla atıp düşüyor o da. Mayaya gelmiş iyice. Kümes söküyor olmuştu. Kendi kendine sökülmüştü. Taklayı çevirmişti daha doğrusu. Sökülme demeyelim. Uçmuyor çünkü. Bakın böyle kalkıyor. Kendi kendine bir tane iki tane takla atıyor. Duvardan aşağı inemiyor. O da baş teleklerinde. Yarım daha. Baş fekleri. Bakın bu da ufak yavrumuz. İlk defa dışarı çıkıyor. Bu da balkondaki ön tepe beyazların yavrusu. Bunlardan çok umutluyum.
Şu alanın altına da bir yavru kaydırdım. Yine balkondaki beyazların biraz ufak kalmıştı bu Nuhudi ile bu ala, yani şu ala erkek, ön tepe ala erkeğin altında iki tane beyaz yavru vardı. Bir tanesi ikinci yumurta ufak kalmış. Orada kalsa ölürdü. Bunların da altındaki yumurtalar çıkamayınca yumurtanın içinde ölmüşler. Bu alayla beyazın altına sürdüm bir tanesini. Onlar da hem bir yavru bakmış olur. Tüy dönemi. Biraz hafiflerler. Ondan sonra belki sertten çıkarmak, uçurmak kolay olur diye düşündüm. Bakın ufacık yavru daha ilk defa banyo şeyinin yanına gidiyor. Meraklı meraklı bakıyor. Kanat sesi falan güzel, kontrol ettim yavrunun. Daha baş telekleri tam uzamamış. İkişer tanesi falan. Ona rağmen güzel bir kanat sesi var. Hem ön tepe hem tipi güzel hem de sökersek uçuşu güzel olacak. Ve yavrulara bakalım içeride. Diğer beyaz yavru da aşağı atlamış. O da çıkmak istiyor herhalde. Babası yanında. Yani babası dediğim üvey babası. Baska bakmıştı ona. Hadi atla sen de. Ufaklığa bak, cin gibi. Böyle yuvadan atlar atlamaz havaya kalkan kuşlarım oldu arkadaşlar. O yüzden biraz dikkatli yaklaşıyorum ufak yavrulara. Şimdi içeridekilere bir bakalım. İçeride bakın bu ala daha ufak, yuvadan çıkmıyor. Bu ufak kalmış dediğim yavru buraya kaydırdım. Beslemişler. Bir kontrol edelim. Evet maşallah güzel beslemiş kursağına. Onun kardeşi bu büyüyen. Evet burada bir Miro yavrumuz var. Bunlara tek baktırıyorum. Burada bir tane Miro yavrumuz var. Burada ön tepe alayla Nuhudi'nin yavruları var. Portakalların altına sürmüştüm. Portakalın tek yumurtasını da bu çift tepe portakalların altına sürmüştüm. O da çıkarmış ama gagası kahverengi. Muhtemelen yine miski falan tarzı bir şey çıkacak. Çift portakaldan da miski çıkıyorsa genelde dişi çıkıyor arkadaşlar. Dişidir. Erkek yavrular portakal çıkıyor çünkü. Daha önce denedim. Durumlar böyle. Hepsi ufak yavrularını bırakıp dışarı çıktı. Sıkılmışlar içeride. Ama çok dışarıda tutmayacağım yavrular üşümesin diye. Biraz heveslerini alıp içeri girmeleri lazım. Yavrulara yatmaları lazım. Yani ufak yavruları saymazsak bakın banyo yapmaya gidiyor ufak beyaz yavru ya. Daha ufacık.
Dışarıda yapıyor hareketi ama yanlış yerde. Neyse, öğrenecek. Tek tek baktırdığım için beyaz yavrular güzel büyüdü. İkisi de şöyle kadrajda kalacak şekilde zoom yapayım. Bakın bu ikisi. Biri dişi, biri erkek. Öyle olduğunu umuyorum. Yani yumurta kardeşi onlar. İkinci partide bu gösterdiğim alaların altında olan yavrular. Evet, Paskan'ın biri daha yeni geliyor uçanlardan. O erkek genelde sağa sola atıyor uçtuğu zaman. İhtiyar olan burada sökülmediği için onu ben satın almıştım. Daha doğrusu takas artı para mı öyle bir şeyler yapmıştık. Hatırlamıyorum şu an detayını. Bakın ufak yavruyu görüyor musunuz? Nasıl kanat sesi var. Ve gitti kenara kalktı. Şimdi bu hareket çok tehlikeli. Daha ilk defa yuvadan çıkmış bir yavru için yapmaması gereken hareketler. Biraz yere yem atacağım şimdi. Ki insin. Üzerine gidersem ürker. Aşağı düşerse de her yer kedi. Bu kadar kıymet verip de yetiştirdiğimiz yavrular şimdi yemi görüp inmesi lazım. Gerçi yeme de daha yeni yeni vuruyor ama meraklı. Bak indi. Bu galiba dişi olan. Evet. Baskaların baktığı yavrular da cin gibi oluyor. Gördüğünüz gibi ilk defa dışarı çıkıyor. Kuşlar da banyo yapıyor. Yani dışarıyı görünce yavruyu mavruyu unutuyor bu kuşlar. Bakıyorum. Nudi burada, Ala burada. Ala burada, beyaz burada. Evet, hepsi dışarıda, yavrulara yatan yok. Bu da öbür beyaz yavru. Nudi de uçmak istiyor ama tabii kursak dolu Maya'da. Üçüncü fake'e gelmiş o da. Tüyde. Evet, kalktı. Çok uçmayacaktır. Bir tur atıp gelir. Ağırlaşmış kuşlar dışarıya düştü.
Yani mavi de öyle. Mavi de 2'de. Bakın banyo yapmış. Şurada duruyor. O da pek uçamayacak durumda. Evet, durumlar böyle. Kuşları bir toparlamam lazım artık. Banyo yapanlar yapsın. Videoyu çok uzatmayacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.